dokuza bakalım. Gerçel sayılar kümesi tanımlı f ve g fonksiyonlarında fx dört x artı bir verilmiş. Fx artı gx de fog x verilmiş. G üç kaçtır? Fx yerine dört x artı bir yazalım. dört x artı bir artı gx eşittir. F içinde gx'tir bu. Şimdi bize G üç sorulduğu için her yere üç yazalım. Her yere üç yazarsak şurası on üç olur. Artı G üç eşittir. F içinde G üç olur. Şimdi mesela bize F beş deseydi x yerine beş yazıyorduk. F G üç dediği için de x yerine G üç yazacağız. Dolayısıyla on üç artı G üç eşittir. Şurada x yerine G üç yazarsam dört G üç artı bir olur. Buradan biri karşıya at, on iki eşittir üç tane G üç. Buradan da G üç dört olarak bulunur. Doğru seçenek Denizli'dir.